Yaratılıştaki mana delili. Elimize bir hokka mürekkep alsak ve boş bir kağıdın üzerine döksek, asla manalı bir sayfa vücuda gelmez. O halde diyebiliriz ki sayfadaki mana mürekkebi katiplik ve faillik makamından tart eder ve kovar. Zira sayfadaki mana katibinin ve failinin irade sahibi, kudret sahibi ve ilim sahibi olduğunu gösterir. Bu sıfatlar ise mürekkepte yoktur. Öyleyse sayfaya katip olamaz. Bütün dünya toplansa sayfadaki mana ifade eden kelime ve cümlelerin mürekkebin tesadüfen dökülmesi sonucunda oluştuğuna bizi ikna edemez. Kainat dahi böyle manalı bir kitap değil midir? Bu manalı kitabın mürekkep hükmündeki iradesiz, kudretsiz ve ilimsiz sebeplerden meydana geldiğine nasıl itikat edilebilir? Ve böyle itikat edenlere akıllı denilir mi? Şu misalle de bu hakikate bakabiliriz. Bir maymunu daktilonun karşısına oturtalım. Maymun daktilonun tuşlarına rastgele dokunsun. Acaba böyle rastgele gele yapılan hamleler neticesinde anlamlı bir kelimenin oluşması mümkün müdür? Ya anlamlı bir cümlenin oluşması ya da manalı bir sayfanın oluşması. Peki manalı bir kitabın oluşması ihtimal dahilinde midir? Hem de öyle bir kitap ki bir sayfasında bir kitap kadar, bir satırında bir sahife kadar, bir kelimesinde bir satır kadar mana var ve o kitabın bir noktası bütün kitabın manasını kendinde toplamış. Böyle mucizane bir kitabın gelişigüzel tuşlara basmakla vücuda gelmesi hiç mümkün müdür? Elbette hayır. Acaba kainat da böyle mükemmel bir kitap değil midir? Dünya o kitabın bir bölümü, denizler, dağlar, karalar o kitabın bir sayfası, her nev mesela bir ağaç nevi o kitabın bir satırı, o nevin bir ferdi mesela bir incir ağacı o kitabın bir kelimesi, o incir ağacının çekirdeği ise o kitabın bir noktasıdır. Bu öyle bir noktadır ki o koca incir ağacı bu noktada yazılmıştır. Hatta bu çekirdek kainat kitabında yazılmış olan Esma İlahiye'yi kendinde gösteren küçük bir noktadır. Acaba böyle bir kitabın misalimizdeki maymun hükmünde olan akılsız, kör, cansız ve şuursuz sebeplerden meydana gelmesi hiç mümkün müdür? Hayır, asla. Şimdi de dilerseniz hakiki bir kütüphaneye bakalım. Hücredeki kütüphane. Her bir hücrede binlerce DNA molekülleri vardır. Göz renginden tutun parmak izine, insanın sesinden saç yapısına kadar bütün bilgiler bu DNA'larda kodlanmıştır.
Bir tek hücrede bulunan DNA molekülleri her biri 20.000 sayfayı ihtiva eden 46 ciltlik dev bir ansiklopediye benzer ve bu kadar bilgiyi ihtiva eder. İnsanda ise 60 trilyon hücre vardır. Dünyanın en büyük ansiklopedisi olan Ana Britannica'nın 40.000 sayfa olduğu düşünülürse bir tek DNA'nın taşıdığı bilginin büyüklüğü daha iyi anlaşılmış olur. Dünyanın en büyük ansiklopedisindeki bilgilerden 25 kat daha fazla bilgi, mikroskopla yüzlerce defa büyütüldükten sonra ancak görülebilen bir hücredeki DNA'lara yerleştirilmiş. Acaba böyle harikulade bir işin tesadüf eseri olması mümkün müdür? Acaba bütün dünya toplansa Ana Britannica ansiklopedisinin tesadüfler sonucu meydana geldiğine bizi inandırabilirler mi? Elbette inandıramazlar. Peki mezkür ansiklopediden yüzler defa daha mükemmel olan DNA ansiklopedisinin sebeplerden ya da tesadüfler neticesinde meydana geldiğine nasıl inanabiliriz? Ey kafir! Dinle bak hücre ne söylüyor? Bende dünyanın en büyük ansiklopedisinden kat kat fazla bilgi var. Eğer yaratıcı olarak iddia ettiğin sebeplerde veya tabiatta bu bilgileri kodlayabilecek bir bilgi, bir hüner ve bir kudret varsa gelsinler kodlasınlar. Ayrıca bir şehir sistemi içinde aksatmadan yürüttüğüm görevleri bana yaptırabilecek, diğer hücrelerle münasebetlerimi ayarlayabilecek bir güçleri varsa gelsinler göstersinler. Mesela kardeşim olan bir lenfosit hücresine değişik 30.000 hücreyi taşıyabilecek hafızayı verebilirlerse, ak yuvarları bana hücum eden düşmanlara karşı beni korumak için gönderebilirlerse, al yuvarları birer erzak memuru gibi çalıştırabilirlerse çalıştırsınlar görelim. Sonra beni yarattıklarını iddia etsinler. Şu bilgiyi de ilave etmek istiyoruz. Bir insan vücudundaki DNA molekülleri katlanma yoluyla küçücük hücreler içine sığdırılmıştır. Bir insan hücresindeki toplam DNA ipliğinin uzunluğu 2 metredir. Eğer bütün hücrelerimizdeki DNA'ları çözerek uzunlamasını arka arkaya dizsek toplam 120 milyar kilometre eder ki bu mesafe dünya ile güneş arasındaki mesafenin 800 katıdır. Dünya ile güneş arasındaki mesafenin 150 milyon kilometre olduğunu unutmayın. Bunlar tesadüf sonucu olabilir mi? Bir hücredeki DNA bile tesadüf ile izah edilemezken insanın tesadüfün oyuncağı olduğunu kabul eden kör fikre yazıklar olsun. Yeni videoda görüşmek üzere.